Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Cömert. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us, Among Us. Artık adı neyse. Çok iyi bir oyun bence. Epic Games ücretsiz beleş vermişti. İndirdim dün. Dün verdi zaten. Dün indirdim hemen. İşte indirdim. Bir iki yerle oynadım böyle. Çok güzel yani. Herkes biliyor genelde Among Us'u. Bilgisayarda olması daha çok hoşuma gitti. Orijinal bir de yani Epic Games'ten. Steam'den de almıştım ama sonra geri iade etmiştim. Arkadaş iade et başka oyunu al demişti. İşte Epic Games şimdi beleşe verdi, aldım. İsmim Eren işte. Find Game yapalım. Türk isimli birisini bulursak Hatay 31 var. Aylin 63. Limal. Şuna mı girsek? Şuna gireyim. Girelim mi? Hatay'a girelim hadi. Girdik. Sağ. Ne oldu lan? Neyse boşver. Musto götümü. Ne girelim? Sağ. Boklu bir doktoruz biz. Türk var mı? Vardır illa ki de. Yeşil olalım. Aa, nasıl anlamadım? Olsun, mavi boklu doktor. O çekiyoruz şu anda. Kanalımızın reklamını da yaptık. İnşallah imposter oluruz ya. Oo, tek seferde imposter. Aa, iki imposter. Dur, görevler nerede var? Ha, şurada. Şey olmasın, öyle yapalım. Aha. Ne oldu? Dur. Kanal ismi Eren Cömertler yazalım. Neden baştan şey verdiler ki? Ha, baştan. Baştan. Ben skip vote veriyorum. Daha hiç kimseyi bilmiyorum çünkü.
Bana mavi vermiş. Niga mı? Niga seni öldüreceğim oğlum. Niga left the game. Skip it. İki impostor hala yaşıyor. Elektrikte bizim görevimiz var ya. Oraya gidelim çünkü orada şey var ya şu an. 100. Bunlar mı? Ha, yaptılar. Kedi çakarı öldürelim, o bizden şüphelendi çünkü. Çok şüpheci davranıyoruz ya. Kill tuşu Q herhalde. Sabotaj yapamıyor muyuz? Ha, yapıyoruz. Şöyle. Aa, burada. Ha, kedi çakar zaten o bizden. Kedi çakar da bizden, ben onu öldürmeye çalışıyorum. Kedi çakar bizden, ben onu nasıl öldürmeye çalıştıysam. Ha, birisi gelirse şuradan vente gidelim. Geldiğinde direkt şey yapacağız. Burada var mı? Şurada yok. Tamam. Vente girelim. Birisi gelirse derhal şey yapacağım. <clears throat> Aha. Çok iyi ya. En son kim oradaydı? Ne video? Ben kameradaydım.
Birisi çıktı oyundan. Bence kahverengi. Tamam, verelim kahverengi, işimize gelir. Tamam mı? Biraz gaza geldik ama. Şimdi katliam yapmamız lazım bizim. Bize hiç vermiyorlar ha. Çok iyi. Aa, atılmadı birisi herhalde. Aynen. Katliam yapmamız lazım bizim. 3 kişi ya da 4 kişi. Aynen. 1, 2, 3, 4. Oğlum hadi bakayım. Dur şuraya gidelim. Kamerada gibi duralım. Aa. İnşallah kedi birisini öldürmemiştir. Şey olur. Öldürmemiş. Kedi çakar. Satma ihtimalim var benim kediyi. <clears throat> Ben kediye vermeyeyim, beyaza vereyim. Hadi bakalım. Kırmızı çok belli oldu ya. Kedi çakar gitti. Çok iyi oynamalıyız. Buradan Medbay'a gidelim.
<laughs> Görevlerim bitti. Kaç kişi kaldı şimdi? Ben bu dördünü nasıl öldüreceğim? Abi <laughs> çok gerilimli ya. Önce skip atak. Ve beşimiz yan yana gezek. Ne veriyorsunuz? Ben de kahveye vereyim. Bari atılsın şey olur. İki kişi de skip vermiş. İnşallah atılırdı o da. Atıldı. Bir impostor hala yaşıyor. Slides. Dur lan. Elektrikte sabotaj yapmam lazım. Çok iyi öldürdüm ya. Ha, birisi var orada. Dead Boy reported mu? Demek ki sensin.
Kesin atıldık ya. Öldüm herhalde. İmpostorluk buraya kadardı. İyi, güzeldi bence ya. Başka oynamayacağım. İsterseniz sonraki videolarda daha çok oynarız. Yani iki el falan oynarız. Şimdilik bu böyle video olsun yani kısa bir video. Bence güzel ve eğlenceli geçti. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Başka diyecek bir şey bulamadım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.